Bu parayı bize verecek olan Dünya Bankası'nın bir şartı var. Anlaşma müjdesini böyle ballandıra ballandıra veren sayın haysiyetsiz medyamız Dünya Bankası'nın bu şartından hiç bahsetmiyor. Nedir o şart? Dünya Bankası kredisiyle istihdam yaratılacak. Bu yaratılacak olan istihdamın %50'si mülteci olacak. Evet, yanlış duymadınız ha. Bu vereceğim krediyle istihdam yaratacaksın. İstihdam yarattığın her iki kişiden biri mülteci olacak. Sana bu parayı bu şartla veriyorum diyor Dünya Bankası. Senin kara kaşın kara gözün için vermiyorum. Mülteciler senin ülkende kalsın, senin ülkende iş bulsun diye veriyorum diyor. Borcu yalvar yakar biz alıyoruz kardeşim. Borcun faizini biz ödeyeceğiz. Ama Türkiye'deki mülteciler, Suriyeliler, Afganlar filan iş sahibi olacak. Dünya Bankası'nın şartı bu.